Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper video ile karşınızdayız. Birazcık sessiz konuşuyorum. üç defansla bugün bana oynayamazsın dediler. Ve bugün oynayacağım kankalar. Bu videoyu daha önce çekmiştim ama yeni bir e, montaj programı kullanıyorum. Maalesef video gitmiş, çöp oldu. Neden öyle olduğunu bilmiyorum. O yüzden bugün tekrardan çekmek zorundayım. Birazcık sessiz olabiliriz. İkinci maçta sıkıntı yok. İlk maçta sıkıntı var. Çok güzel bir galibiyet almıştım. altı gollü bir galibiyet ama onu maalesef çekemedim. Çektim de hata verdi. O yüzden çok mutsuzum. Destek like istiyorum. Haydi bismillah diyoruz. Bak bir sonraki maç daha daha heyecanlı olacağım. Çünkü o maçı daha önceden çektim arkadaşlar. Şimdi Patrick Vieira. Pasımı çok iyi gördüm. Lionel Messi'ye gelmedi. Zico. Full legend bir kadroyla çıktı rakip. Bakalım bizi tık tıklayabilecek mi? Rijkaard geri döndü. Rijkaard güzel pas Van Basten olmadı, aldık. Bak kanka soğukkanlıyım, verdim. Ver kankim, süpersin. Şimdi kaç? Kaç kanka? Messi gidiyor. Lionel Messi. Tam olarak Neymar'a vermek istiyorum. Neymar o Cruyff'muş. Cruyff bir sıfır. Cruyff. Rijkaard önündeki vur kanka. Rijkaard çok iyi vuruyor ya. Pasını verdi, daha iyi yaptı. Orta arka taraf. Al kanka. Çok iyi. Geçer geçer. Verdim. Scholes harikasın. Cruyff. Gel kankim. Sakin. Sakin. Bak risk, risk alacak hiçbir şey yok. Çok güzel. Tamam, bu kadardı. Neymar. Cruyff. Güzel gördü. Ortaya. Şimdi Messi. Messi pasını verdi David Beckham. Beckham gidiyor. Beckham o açı. Yetmedi. Messi. Çok güzel gördüm. Scholes. Ortaya. Patrick. Güzel gördü. Torres. Fernando Torres. iki sıfır. Neymar aldı. Çok güzel bir top. Cruyff. Güzel gördü. Torres. Harikasın Messi. At kanka, Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi. üç sıfır. Kanka altı gol atmam lazım. O çöp olan videoda altı gol atmıştım. Kluivert çok iyi gördü. Cruyff çok güzel. Aha. Lampard ortaladı. Kaleye doğru uzaklaştırdık. Şimdi Neymar. Kanka indirseydin keşke. Top dışarı çıkıyor. Messi çok güzel gördü. Torres içeri girdi. Gol pozisyonu. Torres gidiyor. Torres dört sıfır. Kanka iki gol kaldı. Oyuncu değişiklikleri yapacağım. Haydi bismillah. Bas kanka. Bas. Rashford'u aldık. İyi işler yapar. Attım. Çok güzelsin. Ver kanka. Şimdi ah ah aslında Rummenigge'ye vermiştim. Cruyff. Ara top. Aldım ben de. Bak yine soğukkanlı. At kanka pasını. Süpersin. Neymar güzel gördü. İzle beni. Attım. Süper. Scholes iyi gördü. Gördüm ama Atarsın be. Atarsın. Girersin. Arka direk boş. Vur. Frank Lampard'la etkili geliyor. Kapattım. Şut mu? Pası çok iyi. Tam da Carlos'u iyi keser. Orta uzaklaştırdık. Atak devam eder mi? Almamız lazım. Orası tehlikeli. Aldık. Ver kanka. Neymar eğer geçerse, geçmedi ama Rummenigge. Ah. Bas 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 bas. Bas kanka. Vurur. Vurur. Oy. Ver kanka. Süpersin. Bir pas. Rashford gidiyor. Rashford pasını verdi. Oy. Beckham aldı. Beckham pas. Del Piero. Del Piero pas. Rashford. Öncesinde yapılan hareket faul mü? Maçta son anlar. Cruyff pas. İkiye birini yaptı. Basıyoruz. Aldık. Verdik ve dört sıfır. İkinci rakibi buluyoruz. Güncelleniyor. Bakalım kim gelecek. bin yüz doksan yedi e, Aliye Sua diye biri geldi. Hemen şöyle kontrol edelim. Kankalar bu maçta Rashford alalım. En azından bir değişiklik olsun. Rakip Mesut Özil seksen sekiz mi oluyor onun fullü ya? Kanka fullü seksen sekiz değil galiba değil mi? O kadar düşük olamaz çünkü. Sana ne... Ya ne yapıyorsun kankam ya? Allah'ını sev, böyle bir stat ismi mi olur ya? Biz burada bak şimdi yayınlanacak bu, gözünü seveyim. Sonra da bu kanal diyor küfürlü kanal diyor. Adam giriyor o stadı gösterdik diye. Ben şimdi hangi statta oynadığımı niye göstermeyeyim kanka? Oyna kankim, geride pas yap sürekli. Bak aynen tamam. Cruyff. Aldık. Pasımızı verdik. Neymar. Çok güzel. Bir tane de ben sallayayım mı? Scholes vurdu kaleci. Scholes uzaktan şutların kralıdır. Aynı Rijkaard gibi. Lionel Messi. Rashford girdi. Pasını verdi. Messi köşeye. Leo. Gerrard aldı Rashford. Süpersin. Kanka nasıl kaçtın lan? Patrick Vieira gole gidiyor. Patrick. Patrick girdi. Patrick Vieira oğlum sen dost adamısın lan. Senin ileriye koşu yapman nedir? Santra'ya çok dikkat. Mesut. Frank Lampard. Çok güzel gördü be. Bunun gol olması lazım. Aa kötü oldu. Lampard uzun gönderdi. Campbell hata yapma. Alırsan hemen büyük tehlike. Attım kanka. Süpersin. Girdim. Cruyff. Ah ah tek paslarda tabii. Rashford iyi değil. Tabii ki orada bir forlanımız olsa zıngıldatırdık. Attık. İçeride gol pozisyonu. Rashford. Kanka çok güçlü Rashford. Rashford o yüzden oyunun bana göre pasör yetenekleri kötü olsa da en iyi forveti. Çok güzel bir top, Rummenigge gidiyor. Aldık topu. Atak devam eder mi? Etmedi, top bizde. Messi. Ara top geçti. Rashford pas. Şimdi Rashford yine kaçtı. Rashford gidiyor. Gol pozisyonu. Rashford. Rashford.
Rashford. Frank Lampard uzun gönderdi. Yine güzel bir pas. Rummenigge. Vallahi bak ben yapmadım. Sonra bana hileci mileci demeyin. İyi tam gol oldu, iyi oldu kanka. Adımız hileciye çıkacaktı şimdi. Beckham. Beckham pas. Scholes'a gelmedi ama top bizde. At kankam, süpersin. Kanatta bir boşluk aldım. Neymar pas. Cruyff. Cruyff girdi. Ah, Neymar da. Neymar pas. Patrick. Patrick Vieira. İndirdim. Şimdi artık bu oyun kassada. Rashford bu kasmaların bir sebebi olduğunu bize gösteriyor. Rakip Pirlo ile geliyor. Uzun gönderdi. İndiririz. Harikasın. Beckham aldı. Beckham pasını verdi. Orada Patrick Vieira. Güzel de bir top. Araya verirse büyük tehlike. Messi yine aldı. Messi gidiyor. Messi döndü. At kankam. Tekrardan Lionel Messi. İçeride boşluk. Bir kafa Rashford. Rashford kafa vuruyor. Göbek vuruyor. Yani al düğününde düğününde oynasın kanka. Attım pasımı. Neymar aldı yine. Neymar. Oo. Şimdi baktık. Arka taraf. Bir kafa olmadı. Atak devam edecek kanka. Neymar'ı sen sakatlamışsın. O yüzden bu şutu sinirden vuruyorum ha. Bak bu şutu Neymar oğlum ne ara geldin lan? Bizde bizde aldım. Scholes. Scholes pasını verdi. Orada Neymar var. Neymar. Neymar girdi. Neymar Junior. Ah Junior. Ah. Scholes pasını verdi. Orada Reş. Pas çok güzel. Harikasın. Girdi. Bir pas daha. İçeriye. Ortaya açtım. Arka taraf. Cruyff. beş bir. Cruyff. Şimdi aldık Patrick Vieira ile pasımı verdim. Orada Cruyff attım. Bir pas daha. Girdik. At kanka. Süpersin. Oy Beckham. Arka direk boş. Arka direk boş. Vur be. Lionel Messi. Cafu. Rakip etkili geliyor. Aslında çok daha böyle önemli pozisyon olabilecek pozisyonları bence uzun top atarak harcadı gibime geliyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Attım araya, Rashford gidiyor. Rashford. Rashford girdi. Rashford kanka kim tutuyor ki Rashford'u ya? Gözünü seveyim. Rashford'u kim tutabilir ki? Muhteşem bir maç oldu bizim için. Aldım tekrardan. Bir pas daha. Rash. Ah, tabii orada kanka Pique'si çok ağır. Yani doğal olarak bu skor normal. Aslında kötü bir oyuncu olduğu için değil, kadrosu yetersiz olduğu için. Stoper O O S'de bende mesela Cruyff'lar oynuyor. Adamda Mesut Özil var. Fark var yani doğal olarak. Yoksa e, skor aldatıcı gelmesin size. Bu kadar kalite farkı yok aramızda. bin dört yüz doksan yani oyuncu anlamında kalite var ama oyun olarak yok. bin dört yüz doksan altı puan olduk zaten, dört puan verdi puan e, kadrosunun kötü olmasından dolayı. üç stoper oynayamazsın demişti kardeşimiz. Yine çok da iyi oynadım söylenemez ama idare edecek kadar oynadım. E, ama çok daha güçlü bir rakip geldiğinde büyük ihtimal ya da iyi bir kadro geldiğinde büyük ihtimal dağılabiliriz. Ne eksiklerimiz var yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Like atmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.